Merhaba, bir akvaryum videosundan daha selamlar. Arkadaşlar 225 aboneye tekrar yükseldik. Ve Frenatus çöpçüsünü aldım. Hayırlı olsun. Sonunda çok istiyordum. Aldım. Ya şu ışık düşmüş ne zaten. Çok istiyordum ve al gene yansın. Yukarı olsun. Çok istiyordum ve aldım. Şu poşetin içinde. Şimdi çıkarıp detaylıca göstereceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Yani böyle şu çöpçüyü de yani iyice bir şöyle bakın. Gözükmüyor şu anda net. Göremiyorsunuz. Ama o çöpçüyü de aldık. Arka planım için iki tane dinozor falan aldım. Yani bayağı iyi alıyoruz. Siz de ne olur bana destek çıkmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi Frenatus çöpçüsünü hemen ayarlayacağım. Tripodumu kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, çöpçümü kurdum ve şu ışığın neden bu kadar çok parladığını, yani çöpçümle tripodumu kurdum. Şu ışığın neden bu kadar çok parladığını bugün anladığım gibi bir şey. Benim ışığım sarı. Bu ışık da mavi olunca patlıyor, yani böyle bir enerji patlaması gibi bir şey yaşıyor. İlk önce şu çok güzel bir balık. Yani bayağı iyi bir balık. Şöyle su gitsin diye vuruyorum arkadaşlar. Siz ışıktan görmüyorsunuz tabi de. He, bakın. Şu an yüzüyor. Bayağı iyi bir balık yani. Çöpçü bu da ama çöpçü cinsi değişik bir çöpçü. Böyle bu balıkta arkadaşlar. Şimdi bunu bir bıçak yardımıyla açacağım. O biraz daha suda dinlensin. Arkadaşlar bu arada akvaryumum bu aralar çok kötü kirlendi. Değiştiremiyorum, yavrular falan vardı. Onu da değiştireceğim bakalım. Ha, bayramın ilk günü de vlog çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın ve hemen böyle çok iyi bir telaş olacak orada. Hemen ben bir bıçak alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bıçağımı aldım. Emin olun bir dahaki yayında şu ışık şurada olmayabilir. Hemen çöpçüyü bir alalım. Arkadaşlar bu arada siz videolarımı beğenin.
Böylece daha iyi bir izlenme kitlesine ulaşın diye elimden gelen en iyisini yapıyorum. Siz de bu çabalarımı boşa çıkartmayın arkadaşlar. Burada baya bir akvaryum için bakımlar falan yapıyorum yani. Bu çöpçü de akvaryum için bir bakım bir nevi yani. Nihayetinde etrafı temizliyor. Benim tek isteğim 300 abone sayısına ulaşmak. Bu da bayağı bir uzun sürdü. Suyuyla direkt katıyorum arkadaşlar. Bismillah. Lan balık! Balık düşmedi. Heh. Kendi atladı arkadaşlar. Oh. Ben nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum da kendi atladı. Diye su ses gelen şurada. Çok güzel durdu arkadaşlar. Hemen gelin size de güzel bir akvaryumdaki değişiklikler yok ama gene de çekeyim arkadaşlar. Bakın balıklarımız iyice doğurdu. Şurada çok güzel maşallah subhanallah. Çok güzel bir erkek yavrumuz var. Tabi gözükmüyor şu anda. Bakın şurada tam parmağımın ucunda. O çok güzel oldu. Onu vermeyi düşünmüyorum. Satmayı düşünmüyorum. Bakın şurada balığımız hemen çok da çekilmeyecek bir yere geldi. Tabi yabancılıyor şu an akvaryumu biraz. Hareket ettirmeden güzel bir çekim yapacağım. Bakın burada yavru balıklar bunlar. Bakın çok güzel bir erkek lepistesimiz var. Çöpçü ve karides var arada. Böyle canlı bitkilerim. Arkada yaptığım dağ deseni nasıl olmuş? Ve şurada lepistesim. O Frenematus muydu? Öyle bir şey miydi? O da arkaları falan gitti. Evet arkadaşlar, akvaryumdaki değişiklikler bu yakınlaşmış lan bu. Ya inşallah kötü bir çekim olmamıştır. Ha, Frenematus da çıktı sonunda gökyüzüne. Çok herhalde o kadar gözükmeyi sevmeyen balık türü. Bu videoda bu kadardı. İstediğim balığı aldım. Allah'a şükürler olsun ki. Devamı da gelsin diye dileklerinizle bu videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.